Evet, herkese hayırlı günler. Bugün menümüzde böyle tatlı kek tarzı bir şey var. Yalancı ekmek kadayıfı. Yalancı ekmek kadayıfı için gerekli malzemeler, öncelikle burada 1,5 su bardağı kadar unumuz var. 2 paket kabartma tozumuz var. 1 paket şekerli vanilinimiz var. 1 çay bardağı kadar şekerimiz var. 4 adet yumurta, orta boy yumurtamız var. 1 çay bardağı sıcak suyumuz var. Bu kek malzemesi için, ara katı için bir paket çiğ kremamız var. Yine bir paket şekerli vanilinimiz var. 100 gram kadar da labne peynirimiz var. Çünkü krema biraz ağır. Onu ağırlığını almak için içerisine labne katacağız. Çiğ krema değil de krem şanti de kullanabilirsiniz. Bir paket krem şanti ve bir su bardağı sütle. Biraz sert bir kremasının olması gerekiyor. Şerbeti içinse ben çok tatlı sevmediğim için az kullanacağım ama normal ölçülerde 2 su bardağı şeker, 3 su bardağı su. Ben sadece 1 su bardağı şeker ve 1,5 su bardağı su kullanacağım. Şimdi kek malzemelerimizi birleştirelim ve yapımına geçelim. Evet, daha öncesinde şerbetimizin soğuk olması lazım. 1,5 su bardağı da su ekliyorum üzerine. 1 su bardağı şekerin. Kaynamaya başladıktan sonra yaklaşık 5 dakika, daha sonra altını kapatıp bir kenarda soğumaya bırakacağız. Evet, yumurtaları yoğurma kasesine kırdık. 4 adet yumurtayı üzerine 1 çay bardağı şeker, 1 paket şekerli vanilin ve yaklaşık 5 dakika boyunca yüksek devirde çırpıyoruz ki daha sonra kekimizde yumurta kokusu kalmasın. Evet, görüldüğü üzere yaklaşık 5 dakika boyunca çırptık. Şimdi sıcak suyumuzu ilave ediyoruz. Bu arada yarım çay bardağı, ben bir çay bardağı olarak söyledim tarifini yaparken, yarım çay bardağı sıcak su. Evet, şimdi unumuzu kabartma tozuyla beraber karıştırıp içerisine eliyoruz.
Ve pürüzsüz bir kıvam alıncaya kadar karıştırıyoruz. Evet, kek hamurumuz fırına gitmeye hazır. Evet, dileyen yuvarlak bir kek kalıbı kullanabilir. Ben bugün böyle dikdörtgen bir kek kalıbı tercih ettim. Kekimin hamurun içerisine döküyorum. Tabanına fırın kağıdı serdim. 170 derece önceden ısıttığım fırında, fırından fırına yine değişmek koşuluyla 25 ila 30 dakika arası pişiriyoruz. Daha önce bir sallıyoruz. Daha sonra mümkünse yere vuruyoruz. Bu arada şerbetim kaynadı. Altını kapatıyorum. Kenara alıyorum. Soğusun orada. Evet, pandispanyam hazır. Bunu fırına gönderiyorum. Evet, kekim fırında pişerken ben de kremamı karıştırma kasemin içerisine aldım. Ve soğuk krema bu arada buzdolabından çıkardım. Çiğ kremayla yapacak olan varsa kesinlikle buzdolabından çıkarmasını tavsiye ediyorum ki daha çabuk yoğunlaşıyor krema o zaman. Öbür türlü bayağı bir uzun çırpmanız gerekebiliyor. Şimdi çırpmaya başlıyorum. Hafif yoğunlaştıktan sonra da şekerli vanilinini ilave edeceğim. Evet, kremam 1-1,5 dakika içerisinde hafif yoğunlaştı. Şimdi şekerli vanilini ilave ediyorum. Ve tamamen katı bir kıvam alıncaya kadar çırpacağım. Evet, kremamızda istediğimiz kıvamı elde ettik. Şimdi içerisine labnesini ekliyoruz. Ki o ağırlığını alsın. Ve karışıncaya kadar çırpacağız. Evet. Kremamız hazır. Müthiş hafif. Bunu buzdolabına gönderiyoruz. Diğer arkadaş fırında hazır oluncaya kadar.
Evet, kekimiz pişti. Kürdan testimizi yaptık. Piştiğini gördük. Böyle tekrardan yapalım. Çaprazlama yapıyoruz ki daha iyi anlaşılsın diye. Şimdi kekimizi soğumaya bırakacağız. Evet, yaklaşık şöyle bir 10 dakika soğuttuğumuz kekimizi kalıbından kurtarıyoruz ve tamamen soğuyuncaya kadar bekletiyoruz. Evet, kekimizi soğuttuk. Ortadan ikiye kestik. Tamamen soğudu kekimiz ve şerbetimizin yarısını kekimizin üzerine gezdiriyoruz. Tamamen her yerini ıslatıyoruz. Tıpkı bir ekmek kadayıfı gibi. Böyle her tarafını ıslatıyoruz kekimizin. Evet, onun üzerine de hazırladığımız ve buzdolabında dinlenmiş olan şantimizi ekliyoruz. Daha sonra diğer yarısını da ıslatıp üzerine ilave edeceğiz. Güzelce her tarafına yayıyoruz. Evet, şimdi diğer kekimizi de şerbetliyoruz. Daha sonra krema sürdüğümüz kekimizin üzerine bu parçayı kapatacağız. Bunu da tamamen her tarafını şerbetliyoruz. Kalan diğer yarısını tamamen yemesini sağlıyoruz. Zaten sünger gibi olduğu için hemen çekiyor. Görüldüğü üzere. Dışına hiç vermiyor. Hemen çekiyor. Evet, kekimizi diğer parçanın üzerine dikkatli bir şekilde kapatıyoruz. Evet, yalancı ekmek kadayıfımız hazır. Bu şekilde şimdi buzdolabına göndereceğiz bunu. Vakit varsa tabii ki bir gece. Vakit yoksa en azından 3 saat 4 saat buzdolabında bekletip dileyen tabii üzerine pudra şekeri serperekten de servis edebilir. Hindistan cevizi veya toz fıstık serperekten de servis edebilirsiniz. Şimdi ben bunu dolaba gönderiyorum ve 3-4 saat dinlenmeye bırakacağım. Yapacaklara, yapmak isteyenlere şimdiden afiyet olsun. Dua eder, dua bekleriz.